Sağ olun. Altınla başlayalım istiyorum bu hafta. Gramda bir rekor tazelemeyi gördük yine dün. E, dün Citi'nin de yıl sonu için tahmini, on iki on sekiz ay için tahmini e, oldukça iddialıydı. Ne dersiniz, yorumunuz ne olur?
Evet, e, ons altın tarafında aslında bu dönem içerisinde bulunduğumuz dönemde volatilitenin yüksek olduğu bir süreç içerisindeyiz. Hatta geçtiğimiz hafta sizle yapmış olduğumuz yayında da ons altında özellikle yılın iki bin yirmi dört yılının ikinci yarısından itibaren bir yukarı yönlü ivmelenmenin devamının daha hızlı bir şekilde göreceğimizi belirtmiştik. Tabii ki bunun ana nedeni var. F E D tarafındaki faiz indirim sürecinin başlama ihtimali.
Hı hı.
Özellikle dolar endeksinin yavaşlaması, A B D tahvil faizlerinin biraz daha yumuşaması ile birlikte ons altın üzerindeki baskı biraz daha azalarak yeni rekor seviyeleri göreceğiz, e, görebiliriz yani. Bu tarafta özellikle T L tarafına baktığımız zamansa gram altında keza aynı durumu söylemekte fayda var. Burada hem iki faktöre bağlıyız biliyorsunuz ki hem dolar T L hem ons altın tarafındaki kendi yükseliş. Dolar T L tarafındaki yukarı yönlü ivmelenmenin beklentisi. Aynı zamanda da, e, ons altın tarafındaki F E D tarafının faiz indirimiyle birlikte gelebilecek yukarı yönlü ivmelenme yeni rekor seviyeleri bize gösterecektir. Tabii ki burada şu anda odaklanılması gereken belli başlı seviyelerimiz var. Burada, e, ilk başta iki bin kırk seviyesinin aşılması önemli bir direnç noktası olarak takip edeceğiz ki zaten iki bin otuz seviyesinde işlem gören bir ons altın var bugün itibariyle. Bundan sonra iki bin yetmiş beş ve iki bin yüz elli seviyeleri önemli bir direnç noktası olarak takip edeceğiz. Aşağı tarafta, e, olası kar satışlarının gelmesi durumunda iki bin seviyesi önemli bir destek noktası. bin dokuz yüz doksan ve bin dokuz yüz yetmiş beş seviyelerine biraz daha tepki alımlarının gelebileceği nokta olarak izleyebiliriz. Şu, e, demek mantıklı olacaktır, faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Altınlarda düşüş, e, alım fırsatı yukarı yönlü satışta, yukarı yönlü hareketlerde ise satışları kademeli olarak yapmak daha sağlıklı olabileceğini düşünüyorum. Bugün özelinde bakmak gerekirse ons altın tarafına F E D tutanakları açıklanacak. Biliyorsunuz ki, e, otuz otuz bir Ocak'ta gerçekleşen bir F O M C toplantısı vardı. Toplantı sonrasında hem A B D tarafındaki enflasyon verisini hem tarım dışı istihdam, perakende satışlar ve sanayi üretim verisini karşılamıştık. Her ne kadar Ocak ayında bizim F E D tutanaklarından pozitif gelebilecek gelişmeler olsa da bunun ben, e, ons altın tarafında, e, bir fiyatlamaya neden olacağını düşünmüyorum. Neden? Çünkü evet, e, otuz otuz bir Ocak'ta şu anda Ocak ayı enflasyonu karşılanmamıştı ve yüzde iki nokta dokuz seviyesinde bir enflasyon bekleniyordu. Gelen veri zaten piyasaları oldukça şaşırttı. Yine keza üfe de aynı şekilde tarım dışı istihdam verisi de öyle.
Yani F E D tutanaklarında F E D üyeleri e, gelecek aylar için, Mart için veya Mayıs için pozitif söylemlerde bulunsa bile artık bunların geçerliliği biraz daha sınırlı. Bu nedenle eğer tutanaklarda Mart ayında veya Mayıs ayında bir faiz indirim sürecinin başlayabileceğini işaret eden ihtimaller aslında şu an içinde fazla geçerli gözükmüyor. Tabii ki bunu biz gelecek aydaki makroekonomik verilere göre biraz daha şekillenmesini bekleyebiliriz.
İlk etapta iki bin kırk dediniz, yanlışsam lütfen düzeltin, ee, önemli seviye, e, takip edilecek seviye diye ama e, yıl sonu için üç bin e, onsta üç bin mümkün mü görmemiz?
Evet. Ya burada aslında biraz daha birçok etkene bağlı olduğu için bunun bizim biraz daha söylememiz zor oluyor.
Hmm.
Evet, yeni rekor seviyeleri göreceğiz ee, ama bu üç bin mi olur yoksa iki bin beş yüz iki bin yedi yüz elli bölgesi mi olur?
Hmm.
Biraz daha o tarafı tahmin etmekte fayda var. Yani çünkü neden? Jeopolitik tarafta da aslında biraz daha riskler var ve güvenli liman arayışları altına olan desteği en önemli etkileyen faktörlerden bir tanesi. Evet, şu anda Haziran ayında Fed'in faiz indirimine başlayacağı fiyatlamalar içerisinde ama olası bir jeopolitik gelişmelerin tekrar gündeme gelmesi, enerji tarafı tarafında yaşanan gelişmeler ons altın tarafındaki yani e, baskılayıcı bir etken olabilir. Daha da sıkılaşma sürecini sürdürebilecek bir Fed, ons altın tarafının yeni rekor seviyeleri görmesini bir miktar engelleme sağlayabilir. O yüzden yani üç bin seviyesi değil de iki bin beş yüz seviyesi şu anda biraz daha üç bin seviyesine göre daha benim için pozitif kaldığını söyleyebilirim.
Ama yavaş yavaş demek ki akıllarda bu altın buralara kadar da çıkabilir gibi bir fikir var.
Gelebilir, evet. Evet.
Yani bundan bir süre önce yani Fed'in de Avrupa Merkez Bankası'nın da faiz indireceği biliniyor artık. Yani tamam, zamanlamasına ilişkin tam bir şey yok, netleşme yoktu.
Hı hı.
Şimdi yavaş yavaş işte piyasa sanki yaz aylarında olacak, bu yazın başında olacak gibi bir fikri oluşturmuş gibi görünüyor.
Evet.
Hala mutlaka Mayıs'ta olur filan diyenler vardır. Ama genel kanı bu yönde gibi görünüyor. E, bilinen bir şeydi. E, daha öncesinde yapılan yorumlar e, böyle işte iki bin iki yüz, iki bin üç yüz bilemedim filan böyle bir buralarda ağırlık kazanıyordu.
Niye o zaman daha? Evet. Evet.
Şimdi iki bin beş yüzler hatta üzeri de olabilir, iki bin beş yüz iki bin yedi yüz elli bölgesi.
Hı hı.
Acaba böyle jeopolitik tarafta şimdi Citi, Citibank'ta hani bir, herhangi bir kurum değil. Yani dünyada önemli işlemleri olan bir kurum.
Hı hı.
üç bin meselesi acaba böyle e, ekstra bir jeopolitik karmaşa beklentisinden mi kaynaklanıyor? Yoksa
Ay ne olur olmasın ya. <laughs> Vallahi ne olur olmasın.
abi orası orası biraz böyle şey geldi, tartışmalı geldi.
Evet.
Çok da e, bir, bir yanıyla da spekülatif de olabilir.
Doğru.
Çünkü üç bin doları duyduğun zaman birçok insan her şeyi bırak altına götür parayı gibi bir yaklaşıma da girebilir yani.
Doğru, evet.
Halbuki e, bilmiyorum o kadar da e, Yani bu kadar sert tahminler varsa arkasındaki neden açıklanmalı? Ben sadece onu söyleyeceğim.
Evet, ben de o zaman bir şey daha sormak istiyorum altına dair.
Tabii.
Ee, geçen haftalarda bir izleyicimiz yine sormuştu. Ee, Ahmet Bey, sizin fikrinizi merak ediyorum. Hani şimdi altın yatırım fonu mu, yatırım fonlarını da çok sık konuşmaya başlıyoruz.
Hı, evet.
Yoksa fiziki altın mı daha cazip yatırımcı için, ne dersiniz?
Ya bence yatırım fonu özellikle portföy yöneticileri açısından daha profesyonel yönetiliyor olması yatırımcılar açısından daha uygun olduğunu düşünüyorum.
Hmm.
Zaten büyük bir oranı onun altın ve türev enstrümanlarından kaynaklı olduğu için eğer yani takip edemeyenler, piyasada uzak duranlar varsa o yüzden fonlar bence yatırımcılar için daha cazip olacaktır. Bir de şunu da eklemek istiyorum. Yani burada jeopolitik gelişmelerin biz etkisinden bahsetmiştik.
Lütfen.
Hatırlıyor musunuz? En son İsrail tarafında yaşanan savaşta ons altın bir önceki haftasında bin sekiz yüz on seviyesine kadar bir geri çekilme göstermişti.
Evet.
Ya bu jeopolitik gelişmelerin etkisiyle aslında biz buraya kadar geldik. Yani burada evet F E D tarafı faiz indirecek. Evet bu fiyatlamalar açısından var ama ana fiyatlama bence bu tarafta daha henüz oluşmuş değil. Burada eğer biz bin sekiz yüz on seviyesinden bir yukarı yönlü hareket gördüysek iki bin elli dolar seviyelerine kadar burada tamamıyla jeopolitik gelişmelerin önemli bir etkisi var. Bu süreçten sonra artık jeopolitik gelişmeler daha da artış göstermezse F E D tarafının faiz indirimi fiyatlamalara dahil olacak diye son noktayı da söyleyebilirim bu tarafta ons altın için.
Evet.
Peki bu e, şeyi de sormak istiyorum ben.
Güvenli liman.
Biraz bir dövize bir talep var gibi konuşuluyor piyasada da.
Hmm. Hı hı.
Hatta kapalı çarşıda biraz dün de e, konuştuk.
Evet.
Gene bir uzmanımızın e, yorumu oldu. E, yani biraz böyle efektif tarafta, yani döviz bulayım falan dediğin zaman sanki bir e, ya o kadar olmaz, şu kadar verelim. Böyle bir kısıtlama mı var? Döviz e, piyasasıyla ilgili sizin gözlemleriniz ve yorumunuz nedir, değerlendirmeniz nedir?
Ya bunu bir analist değil de normal bir halk olarak cevaplamakta <laughs> fayda var aslında. Şimdi şöyle dışarı çıktığınız zaman işte belli başlı e, duyumlar alıyoruz. Biz işte seçim yaklaşıyor. Seçimden sonra doları tutamayacaklar. İşte dolar uçacak, kaçacak tarzında bir şey.
Evet.
Ya bence bunlar gerçeği yansıtmıyor. Çünkü hali hazırda uygulanan ekonomi politikası yani piyasaların istediği bir politika. Bu paralelde yabancı kurumların da zaten beklemiş olduğu hedefleri biliyoruz. Çok maksimum bir hedefler yok. Uygulanabilir bir politikalar. Bunun beraberinde halihazırda atılan politikaların seçim sonrasında devam ediyoruz. Ve içerisinde bulunduğumuz seçim, yani bir ekonomi yönetimini değiştirecek, bir bütün kabineyi değiştirecek bir seçim değil. Sadece belediyelerdeki yerel seçimler tarafında belli başlı değişiklikler olacak. Bu da ekonomi tarafını fazla da ilgilendirmeyecek. O yüzden Bir miktar yatırımcıların bu seçim dolayısıyla döviz tarafına kaydığını, e, ama bunun da bence fazla e, anlamlı olmadığını düşünüyorum. O yüzden yani bu taraf tamam dolar olabilir ama e, bence dolar tarafını tercih etmek yerine gram altın gibi hem dolara endeksli hem ons altına endeksli yatırım enstrümanları yatırımcılar açısından daha faydalı olabilir. Çünkü dolar bir miktar diğer yatırım enstrümanlarının altında getiri gösterme ihtimalini barındırıyor. Ya ben tek etkisinin bunun olduğunu düşünüyorum. E, şu anda ya bu iki bin yirmi üç yılında olsaydı yatırımcılar alternatif getiri aracı bulamıyor diyecektim. Ama içerisinde bulunduğumuz dönemde enflasyonu yenebilecek alternatif getiri araçları da e, oldukça fazla.
Hı hı. Evet.
Evet. Sen, lütfen.
Son bir sorum olacak benim de. Bu haftanın verisi Merkez Bankası, bir sürpriz bekler misiniz? Hem bunu merak ediyorum hem de yüksek faiz ve yüksek enflasyon senaryosunda e, borsada nasıl bir performans bekliyorsunuz kısa vadede?
Evet, e, yarın açıklanacak bir Merkez Bankası faiz kararımız var. Biz A L V yatırım olarak bir değişiklik beklemiyoruz.
Hı hı.
Burada enflasyon raporunda açıklanan söylemlerle aslında paralel bir söylem bekliyoruz. Gerekli, gerektiği takdirde gerektiği e, artırımın yapılabileceği şeklinde. Yani piyasaya evet biz hala şahin olmaya devam edeceğiz.
Hı hı.
Gerekirse de faiz arttırmayı sürdüreceğiz mesajı bence Merkez Bankası tarafından gelecektir. Ama burada biraz daha sadeleşme adımları, hatta enflasyon raporunda da gördük, kredi kartı ile ilgili mesajlar gelmişti. İşte burada e, vadelerin taksit sayılarının sınırlandırılması, işte asgari ücret, asgari ödeme oranının yükseltilmesi gibi belli başlı kredi kartını kullanmayı önleyici maddeler e, alınabilir. Bu da tabii ki Merkez Bankası kararına göreceğimiz bir şey değil. Sonrasında yayınlanacak kararnamelerle gelebilecek bir şey. E, burada yani şöyle özetlemekte fayda var. E, F E D, e, F E D diyorum. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafında bir olası faiz artışı beklemiyorum. Sadece sadeleşme adımlarının devamını bekliyorum.
Hı hı.
Bu paralelde de Borsa İstanbul'da bankacılık sektörünün geçtiğimiz dönemde olduğu gibi yukarı yönlü ivmelenmesini, perakende sektörün keza aynı şekilde ivmelenmesini bekliyorum. Burada tekstil tarafında belli başlı artık kafamızda soru işaretleri de oluşmaya başlıyor. Bunun beraberinde sigorta gibi prim üretimi yüksek, faiz ortamında prim üretimi yüksek olan şirketler biraz daha öne çıkabilir. Ama yavaş yavaş da artık, e, neye dönüyoruz? iki bin yirmi dört yılının yaz sezonuna dönüyoruz. Burada ulaştırma tarafı ne kadar bu hafta sınırlı negatif ayrışsa da artık bir tarafta o tarafın fiyatlamaları olacak ki dün de aslında gördüğümüz güzel bir haber vardı Türk Hava Yolları tarafında istihdam haberi.
Evet.
Yani bu aslında geleceğe yönelik beklentilerin turizm tarafından ne kadar güçlü olacağını da bizler için göstergelerinden bir tanesi.
Hı hı. Peki. Çok teşekkür ediyoruz Ahmet Bey, kıymetli katkılarınız için.
Ben, ben çok teşekkür ederim.
Sağ olun, ağzınıza sağlık.
İyi yayınlar.
Çok teşekkürler.